Arkadaşlar merhabalar. Bugün Thor'un evimize gelişinin 69. günü. Yani 2 ay 9 gündür Thor bizde. Size kısaca biraz bundan bahsedeceğim. Yani bu 2 aylık süreçte neler yaşadık, ne gibi sorunlar yaşadık ve bunu nasıl aştık? Bununla ilgili konuşacağım. Öncelikle videoların altına yaptığınız güzel yorumlar için çok teşekkür ederim. Bu elimde görmüş olduğunuz da tavuk bacağı köpekler için çok faydalıdır. Yüksek oranda glukozamin içerir. Çok yararlıdır köpekler için. Bunu da size tavsiye ederim. Thor, gel oğlum. Arkadaşlar öncelikle yeni köpek sahiplenecekler için bir tavsiyem var. Köpek sahiplenmeden önce yani bunun maddi boyutunu, zaman boyutunu vesairesini çok detaylı bir şekilde araştırıp ondan sonra karar verebilirsiniz. Bunda karar vermek için bizim videolarımız da etkili olabilir. Çünkü bu ara sosyal medyada ve forumlarda çok fazla görüyorum. Yani köpeği alınmış ve işte yer sıkıntısından, ailevi sebeplerden deyip sahiplendirmelere çok fazla rastlıyorum. Yani bu doğru bir şey değil arkadaşlar. Zaten köpeği ailesinden ayırıyorsunuz. Ardından köpek size alışıyor ve daha sonra bunu sahiplendiriyorsunuz ve köpeğe büyük bir travma yaşatıyorsunuz. Lütfen köpek sahiplenmeden önce iyi araştıralım. Yani bakabilir miyiz maddiyat olarak, zaman olarak köpeğe zaman ayırabilir miyiz? Ondan sonra sahiplenelim. Bir de sahiplenmeden önce arkadaşlar köpeğin mutlaka annesiyle ve kardeşleriyle 60 gün zaman geçirmesine dikkat edelim. Bu da köpekler için çok önemli. Çünkü köpeğin bir anne sütüne çok ihtiyacı var. İkincisi annesinden öğrenecek çok şey var. Kardeşleriyle sosyalleşmeye ihtiyacı var. Üreticileri de buna göre yönlendirirseniz 60 günden önce evlat sahiplenmeyelim. <clears throat> Bizim yaşadığımız ve yaşanılan sorunlara gelirsek arkadaşlar en çok gelen soru şu. Köpeğim ilk gün eve geldi ve çok fazla ağlıyor. İşte sürekli ağlıyor gibi. Bunu aşmak çok basit aslında ama bunu köpek sahiplenmeden önce öğrenirseniz bu sorunu yaşamazsınız. Çünkü ilk gün bu olacaktır. Köpek daha yeni annesinden ayrılmış, kardeşlerinden ayrılmış ve kendini yalnız, mutsuz hissediyor. Ve yalnız kalmaktan da korkuyor. Eve geldiği ilk gün direkt yalnız bıraktınız. Yani akşam oldu ve yalnız bıraktınız. Köpek otomatikmen bunu tek yapabildiği şeyle ifade ediyor ve ağlıyor. Ve siz de bunun ağlaması üzerine yanınıza gittiğiniz zaman bu artık ağlamayı sizi çağırma aracı olarak kullanıyor. Ve her ağladığında yanına gideceğinizi biliyor. O yüzden ilk gün geldiğinde köpeğiniz Yanından yavaş yavaş uzaklaşın. Yani bir 5 dakika uzaklaşın, tekrar gelin, 10 dakika uzaklaşın, tekrar gelin, 15 dakika uzaklaşın, tekrar gelin. Ve bu şekilde alıştırın. Ve uyumadan önce onu güzel bir yorun. Kemirmesi için, kendini rahatlatması için ağzına bir şeyler verin. Yani kemirmek köpeklerin psikolojisini çok rahatlatır. Onları sakinleştirir. Çünkü bu onların doğasıdır arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ayrıca gece olduğu zaman da köpeğiniz ağladığı zaman da yanına gitmeyin. Thor ilk gün 10-15 dakika falan ağladı ve biz gitmedik. Sonrasında sustu ve uyudu. Eğer o gün gitseydik ertesi gün de problem devam edecekti. Ertesi günde, ertesi günde. Yani bunun önünü alamazdık. Ben bunu bildiğim için uyguladım. Ben daha önce 20 yıl köpek besledim. Fakat evimin içinde ilk defa köpek besliyorum. Yani bahçede köpek beslemekle evde köpek beslemek biraz farklı şeyler. Onun farklılıkları var. Biz neler yaşadık? Ağlama problemini ilk gün bildiğimiz için aştık. İkinci problem tuvalet sorunu. Onu da bildiğimiz ve öğrendiğimiz kadarıyla uyguladık. Ve bunu da video olarak çektik. Hatta videomuz da var. Ve o video arkadaşlar bizim uygulamalarımızdan çekilen bir video. Biz o şekilde tuvalet eğitimini basit bir şekilde aşmış olduk. Ve tuvalet sorunumuz kalmadı. Yalnız tabii ki bunlar küçük, daha küçük köpek olduğu için bebek bunlar daha. Bazı kazalar olabiliyor. Pede giderken ya da pedin yerini şaşırabiliyor bu petleri azalttığınızda. Ufak iş kazaları olabiliyor. Bunları da büyük bir sabırla karşılarsanız ilerleyen dönemlerde zaten kas yapısı gelişeceği için tuvaletini daha uzun süreler tutabilecek ve 4 aydan sonra da böyle bir sorunumuz kalmayacaktır. Ama dediğim gibi tuvalet eğitimi videomuzdan bunu detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Şu an Thor 4 aylık ve artık tuvaletini dışarı yapıyor, bahçeye yapıyor. Mecbur kalmadıkça, eğer ki uzun süre çıkartamazsak içeriye de yaptığı olabiliyor. O da pedin üzerine yapıyor. Ama eğer biz evdeysek ve tuvalete geldiyse zaten bunu belli ediyor. Kapıya doğru yönelerek. Biz de bunu anlıyoruz artık dilinden. Ve bahçeye çıkarıyoruz. Tuvaletini yapıyor. Bir süre sonra bahçeye de yapmak istemeyecek. Daha da dışarı yapmak isteyecek. Çünkü köpekler temiz hayvanlardır arkadaşlar. Bulunduğu bölgeyi pisletmek istemezler. Tuvaletle ilgili bir başka daha önce denk gelen bir soruyu söyleyeyim. Bir arkadaşımız köpeğinin dışkı yediğini söylemişti. Bu da köpekteki mineral eksikliğinden ve psikolojisinin bozuk olmasından kaynaklı bir problem. O köpeğin rehabilite edilmesi lazım veya vitamin mineral takviyesi yapılması lazım. Yani Thor'da öyle bir şey yok. Thor kendi dışkısına çok fazla yaklaşmıyor bile ve mümkün olduğunca kendinden çok çok uzağa yapıyor. Bahçemizde de en uzak köşeyi tercih ediyor.
Üçüncü yaşayacağınız ve bizim de yaşadığımız bir problem kemirme problemi arkadaşlar. Thor ilk zamanlar bizim duvarlarımızı, özellikle kolonlarımızı kemirdi. Neredeyse evi çökertecekti. <laughs> Bunu nasıl açtık? Bunu da kemireceği şeyler vererek, işte kuzu bacağı kullandık. İşte bekle oğlum. Tavuk bacağı kullandık. Bekle oğlum. Otur öyle bekle. Aferin. Ardından çeşitli oyuncaklar kullandık ve bu şekilde ısırma problemini aştık. Ne kadar çok kemireceği şeyler verirseniz bu diş kaşınma problemini o kadar kolay yaşarsınız. Gel oğlum bu tarafa. Gel. Yani bu bir yerleri kemirmesi, bir şeyleri ısırması, parçalaması tamamen çılgınca kaşınan dişlerinden kaynaklı. İlk 6 aya kadar bu sürebiliyor ama bizim 4 ayda bu problemimiz kalmadı. Belki de çok fazla kemik vesaire kemirdiği için de o kalmamış, bitmiş olabilir. Şu anda mesela kuzu bacağı verdiğimde ben 1-2 saat onu kemirebiliyor. Ve bu da hem onun psikolojisini rahatlatıyor hem de dişlerini rahatlatıyor. Ve bu sayede Thor artık herhangi bir şeyi ısırıp parçalamıyor. Yani ilk 2 ayda yaşadığımız şeyler bunlardı. Ve bunları da aşıyoruz. 6 aydan sonra bu problemlerin birçoğu zaten bitmiş oluyor. 1 yaşından sonra da herhangi bir sorunuz kalmıyor ama biraz sabırla ilk 2-3 ayı atlattıktan sonra zaten köpeğiniz doğalında bunları aşacaktır. 4 ay sonra, 4 ayın sonunda yavaş yavaş dişleri dökülmeye başlayacak. Gerçek süt dişleri dökülüp asıl dişleri çıkmaya başlayacak. Ondan sonra diş kaşıma problemi de bitiyor. Köpeklerde kemirme çok önemlidir. Yani bu doğalarına uygun bir şey olduğu için onların psikolojisini çok rahatlatır. O yüzden köpeğinize kemirebileceği şeyler verin. Yani benim rastladığım sadece bu 3 şeydi. Başka bir problemimiz olmadı. Ve bana gelen sorular da hep bunlarla alakalı ve bunlar çok basit aşılabilecek şeyler. Daha farklı sorunlarınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Mümkün olduğunca cevaplamaya çalışıyorum hepsini. Hadi bakalım. İlk videolarımızdan beri bizi izleyen arkadaşlar Thor'un da ne kadar gelişmiş olduğunu fark ediyorlardır. Bayağı büyüdü 2 ayda ve gelişti. Biraz size Thor'dan da bahsedeyim. Thor aslında çok sakin gözüküyor ama biraz yaramaz bir çocuk. <laughs> Ara sıra yapıyor. Gerçi çok sürekli değil. Bir de sert bir karakterli bir çocuk. Yani Böyle yumuşak vesaire gözüküyor ama ben bunu birkaç kere gördüm. Geceleyin kapımıza yaklaşan veya herhangi bir şeye karşı tavırlarından ben bunu hissediyorum. Yani böyle bir saldırma huyu falan yok ama karakteri biraz sert. Bunu ben küçüklüğünden beri hissedebiliyorum. O yüzden mümkün olduğunca bol bol sosyalleştirmeye çalışıyorum. Bundan sonra da sosyalleştirme videolarımız da gelecek. Özellikle Thor gibi bir köpekte liderliği kaptırdığınız zaman yani başınızdan sorunlar eksik olmaz. Bunu da ileride göreceksiniz zaten. <clears throat> Yani ilerleyen videolarda Thor'un daha büyük hallerini, 1 yaşını, 2 yaşını inşallah onları da görmüş olacaksınız. O yüzden liderliği kesinlikle köpeğinize kaptırmayın. Bununla ilgili liderlik videolarımı da izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bırakayım rahat rahat yemeğini yesin. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere dilerim.